Ay. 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 Lan. Lan bizim yatağımız nerede? Bizim yatağımız nerede? Cemal kalk. Cemal kalk Cemal. Bizim yatağımız yok Cemal. Aa. Ay elim tutulmuş. Kalktım kalktım ay. Ne yatağımız mı? Bizim niye her bölüm bir şeyimiz kayboluyor? Evet, ee, lütfen moderatör beyimiz bu sorunu çözebilir misiniz? Niye her bölüm eşyamız kayboluyor? Neyse. Ben çok acıktım. Ben de. O zaman... O zaman... Bu ne demek biliyorsun ki Cemal? Bu ne demek biliyorsun? Ne demek abi? Sucuklu yumurta zamanı. Yuhuu, sucuklu yumurta. Tamam o zaman. Hadi yürü mutfağa. Ay, sucuklu yumurta zamanı. Ehehe. Sucuklu yumurta yaptın mı? Yaptım. Mis gibi oldu. Lan beni... Hı. Ee, e, muhtemelen bir sorun olmalı. Bir dakika. Ses dosyalarında karışık olmalı. O yüzden. Lütfen şu kamerayı da biraz sabit tutun. Evet, sucuklu yumurta yiyebilir miyiz şimdi? Yiyebilirsin. Nom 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 nom. E bana bir şey bırakmadın. Açtım. Acıkmıştım. Neyse. Ben dibini sıyırayım. Sıyırayım. Nom nom. Ah, kahvaltımız da bitti. Gel sokağa gezmeye çıkalım. Tamam hadi gezmeye çıkalım. Ay, hadi gezelim. Bu ne Cemal? Sen de benim gördüğümü görüyor musun? Evet, çok büyük bir yer. Hadi gel bakalım. Kardeş, e, burası neresi? Oğlum bir ayakta tutamadınız beni vallahi ya. Hey vallahi burası kralımızın, efendimizin yani. Buraya yaklaşan olursa onu öldürürüm. Öldürürüm. Ne yaparsın? Nasıl öldürürsün? Şunu göstereyim mi? Yok. Ses dosyası karıştı. Ee, beni sonra öldür beni. Ya da niye öldürüyorsun lan beni? Ben serinin ana karakteriyim lan. Seni bölüm sonunda bir kavga edeceğiz. Sen bölüm sonuna gel, bölüm sonuna.
Ee, peki sizin burada belediyeden izniniz var mı yani bu koca yapıyı yapmaya?
Ne belediyesi?
Ee, bildiğim belediye.
Biz belediye bilmeyiz. Bizim, e, bizi kralımız yönetir. Kraldan başka yönetici bilmeyiz biz.
Kral Bey.
Onunla randevu almadan konuşamazsınız.
Onların randevu almadan konuşamazsınız. İyi tamam, randevu alıyorum.
Saat kaça?
Tam şimdi.
Hmm, kralımız tamam dedi.
Lan sormadın ki.
Sana ne?
Ah, neyse üstelemeyeceğim.
Kralımızla görüşebilirsiniz.
Tamam. Kralınız şu aşağı gelebilir mi?
Tamam, hemen çağırıyoruz. Ne oldu, beni niye çağırdınız?
Aha bu da peltek gibi.
Ne pelteği?
Neyse konuya gireyim. Sizin belediyenin izniniz var mı? Eee belediye mi? Allah'ım bu da belediye bilmiyor. Kamil abi, Kamil az, bir, az bak. Ne, ne var Cemal? Baksana bir. O a, araba? Bu araba sizin mi? Aa, aa, ayakta duramıyoruz ya. Evet benim. Bakın. Çok güzel. Ee, yalnız onun içine binmeniz lazım. Üstüne çıkmanız değil. Bence de. Ee, bu araba nasıl bir araba? Siz buna sığıyor musunuz?
Evet sığıyorum bakın. Sığamadım, neyse bunu boş verin. Şöyle arabamı koyayım.
Mükemmel benim arabam. Pardon da bu bil, burayı yıkmak zorundayız.
Niyeymiş? Burası benim yerim, burası benim arazim, burası benim mülküm. Siz karışamazsınız.
Bak kardeş. Burayı biz yıkmayacağız ama belediye yakında yıkar.
Ya belediyenin biri şunu söyleyebilir mi artık?
Vallahi. Neye dönüş şu an biz bilmiyoruz.
Bak, adam akıllı konuş, ağzını topla.
Sen ağzını topla.
Bak şimdi var ya, bu topla ezerim, tamam mı?
Sakin ol lan, sakin.
Ez ez boş ver, gebersin.
Sen ne dedin?
Ez gebersin.
O kelimeleri bir daha söylersen seni boğarım. Bu yüzden akıllı ol.
Ya tamam ya, bir şey olmaz. Neyse ben yerime geri dönüyorum.
Kamil, Kamil, Kamil benim. Cemal gel bir konuşalım. Cemal, bak burası çok lüks bir yer. Biz burayı soyarsak çok zengin olabiliriz. Aa, doğru. Mantıklı. <clears throat> O zaman ciddileşme vakti. Ciddileşelim. Şimdi ilk şu gardiyanları atlatmamız lazım. O ilk zaten kafadan gittik. Onları e, bir şeyle kandırıp götürebiliriz. Aa, nereye bakıyorum ben ya? Aynen, bence de onları kandırabiliriz. Evet. Bence diyelim ki şurada mükemmel bir şeker dolu kase var. Onları yiyin bence. Kimse bitirmedi. Bence bunu e, yemezler. Bir deneyelim, boş ver.
Niye gene geldiniz?
Size bir şey söyleyeceğiz. Şurada bir sürü şeker var. Kase kase. Onları kimse yemeden yiyip bitirin bence.
Ne? Kase kase şeker mi? Dino, bence bunu kaçırmayalım. Bence de Everest. Hadi hemen gidelim.
Aa, aa, gittiler lan harbi. Tamam. Şimdi tek gereken şunu atlatmak, şu kralı.
Siz ne konuşuyorsunuz orada?
Sana ne? Aa, öyle bir zannettim ki adam düştü. Neyse, bunu boş verelim. Boş ver. Şimdi bunu bayıltmamız lazım. Ama nasıl? Ben biliyorum. Benim cebimde her zaman şeyler olur. Biliyorsun değil mi? Her işe uygun. Evet biliyorum. Cebimde sence ne var?
<gasps> Yoksa o mu? Bayıltma tozu.
Evet. Bayıltma tozu. Onu kullanırsak çözebiliriz. Hadi gel kullanalım. Ben arkasından dolaşacağım, tamam mı?
Sara sus tamam. Ben de bari onu oyalayayım. Merhaba kralım, nasılsınız?
Ay çok iyiyim sağ ol yavrum. Sen ne yapıyorsun var ya, sen ne yapıyorsun? Tam bir akılsız ha.
Demek akılsız ha? Şimdi bayılacağım seni. Uf, bayıltma tozu. Bayılttım onu. Tamam, kralı hallettiğimize göre artık her şeyi alabiliriz. Şuraya bakalım. Altından mücevherler, bir sürü şey var burada Cemal. Aldım aldım aldım. Hadi sen de şu arabayı al. Arabaya binelim. Ay Kamil abi özür dilerim. Tamam, sıkıntı yok. Ben bir arabaya bineyim ilk önce. Tamam mı? Ben ilk bir arabaya biniyorum. Şuradan bineyim ben oturma koltuğuna. Bindim Cemal, hadi sen de gel. Kamil abi bekle, benim bir işim var. Şuradaki şeyi, buldozeri bir alayım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, Allah. Yıktım. Tamam. İşimiz bitti. Ben de geliyorum. Bekle Kamil abi. Buradan mı bineyim? Yok, öbür taraftan. Tabii ki de sürücü koltuğundan bin. He tamam, biniyorum. Bindim Kamil abi. Nereye gideceğiz? Hmm, bilmem. Eve gidelim işte. Tamam. Ay Kamil abi, çaldık arabayı, çaldık çaldık. Aynen ya, çok iyi oldu yeni arabamız. Arabayı niye evin içine sokuyorsun? E, Kamil abi bahçedeyiz. Evet doğru, ben karıştırıyorum. Şuraya park et şöyle. Ah, tamam, çıkabiliriz artık. Ben çıktım Kamil abi, sen de gel. Ben niye sürücü koltuğuna çıktım lan? Neyse. Hadi gel evimize oturalım. Oh be. Aa, oturamadım. Sonunda geldik evimize. Evet, dördüncü bölümün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ne oluyor lan, ne oluyor?